İstatistiki bilgiler yayınlanıyor. Hatta bununla ilgili sanatçılar çıkıp konuşuyor. Bizim dizilerimiz diyor yurt dışında çok rağbet görüyor. Dünyanın birçok ülkesinde izlenen dizilerimiz var. Anlatırken de böbürleniyorlar. Bu noktada gerçekten kafam karışıyor. Acaba bizim dizilerimiz başka ülkelerde ibret alem olarak yayınlanmış olabilir mi? Ya da ders kitaplarına konu olma adına yayınlanmış olabilir mi? Zira bizim dizilerimizde yani fuhuş kelimesinin hafif kaldığı sahneler, görüntüler oluyor. Neler neler izliyoruz, neler neler. Ha bana şunu söylemeyin sakın. Mehmet Bey siz dizi mi izliyorsunuz? Yok anacığım. Ben gece evime gittiğimde çatıya çıkıyorum, orada böyle kalıyorum yani. Dünyada bir haber yaşıyorum. Ne dizi izliyorum ne televizyon bakıyorum. Ya herkes gibi yaşıyorum yani. Her diziye bakarım çünkü ibretlik hikayeler çıkarıyorum onlardan. Mesela yeni bir dizi var. Sandık Kokusu. Show TV'de yayınlanıyor. Ya dizide annenin kızı annesinin kocasıyla yani üvey babasıyla iş pişiriyor. Bir süre sonra vın turizm kaçıyor. Ya bu ülke bunu normal şartlarda izleyip normaldir diyor. Aslına bakarsanız yeni dizilerin oluşumunu sağlayan bir evveliyatımız var. Yaprak Dökümü. Hala oturup izleyip ve ağlayanlar var bu dizi için. Hüngür hüngür. Ya o ne diziydi be? Ali Rıza Bey rahatsız olmasın diye, Hayriye Hanım ağzımızın tadı bozulmasın diye neler neler yaşadılar. Dizide bir Oğuz vardı. Önce Necla'yı götürdü, peşinden Leyla'ya kıydı. Her ikisiyle de işi pişirdi. Ama Hayriye Hanım bunu duyunca dedi ki aman aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın. Kızlarsa bir şey olmaz. Hanenin en akıllı kızı gitti. Çoluk çocuk sahibi dul bir adamla evlendi. Ya Ali Rıza Bey gelini kocasını aldatıyordu. Aman aman ağzımızın tadı bozulmasın diye sineye çektiler. Hay ağzınız yamulsun ya. Ya ülkeye ne yaptınız siz ya? Ne zulümler yaptınız? Bugün bunun ceremesini biz çekiyoruz ya. Bir de şey vardı. Aşkı Memnu. <laughs> Ya böyle bir çarpık ilişki olabilir mi? Ülke insanı bugün bile Bihter'in ölüm yıl dönümü için tören düzenliyor. Bihter sanki ülkenin namus abidesiymiş gibi. Ya yalının sahibi olan adamın yeğeniyle iş bitirdi. Çıktı pervasızca bağırdı, seviyorum ben dedi. Behlül'ün ağlama sahnesi benim için bir kabustu zaten. Hala o sahneyi unutamıyorum. İşte bu diziler bizi bu aşamaya kadar getirdi. İşin en tuhaf tarafı ise şu. AK Parti ülkeye şeriat getirecek diye temkinli olan bir kesim var. Bunlar ülkeyi sarıklılarla cübbelilere emanet edecekler diye teyakkuzda olan Atatürkçüler var. Onlara tavsiyem hiç AK Parti'den korkmayın. Çünkü AK Parti'yi destekleyen ATV'de felaket dizilere imza atılıyor. Aldatmak diye bir dizi var.
Oh my god. Ben böyle rezillik görmedim. Ya konu karısını aldatan bir adamla başlıyor. Diziyi izliyorsun, bir süre sonra bakıyorsun ki herkes birbirini aldatıyor. Kadının kızı kadına göre tıpta okuyor. O gitmiş başka bir şey okuyor. Kız kadının gerçek kızı değil. O dizideki Hakime Hanım oğlu için bir rüşvet veriyor, hakimlikten atılıyor. Hadi bütün bunların hepsi hayatın akışına bıraktık bırakmasına da abi kendisini aldatmış olduğu kadına ablalık yapmaya başladı. Kocası zaten tek ayak üstünde 40 fırıldak çeviriyor. Birkaç bölümünü izledim, benim akıl sağlığım bozulur diye terk ettim. Sonra döndüm, dedim ki acaba ne olmuş bu dizide? Ya sanki ben 6 ay yoğun bakıma girmişim, gözümü açtım. Karakterler değişmiş, tuhaf tuhaf şeyler olmuş. Dizide bir tane oğlum var. Ya kısacık ömrüne kaç tane aşk sığdırdı. Evladı başka birisinden. Hadi bunu sineye çektik. Sürekli oğlunun adı Can Can Can. Bir kayınvalidesi var aşiretten. O döndü garip garip şeyler yapıyor. Bu döndü kocasının kuzeniyle ilişki yaşamaya başladı. Kahraman kahraman, koş kahraman ben sana aşk. Ya arkadaş sende nasıl bir mide var ya? Düşman başına. Çukurova dizisindeki Züleyha gibi. O da çiftlikte yolu geçen herkese aşık oluyordu. Ah, çok aşık oldum. Ya aşk böyle bir şey mi? Çoluk çocuğumuza kötü örnek oluyorsunuz ya. Biz aşkı anlatırken başka şekilde anlatıyoruz. Hikayelerimiz var. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin. Bunlara ne oldu? Bak başka isim söylemiyorum ha. Kerem, Aslı. Aslı, Kerem, Ahmet, Mehmet demiyorum. Bir kişiden bahsediyorum. Bunlardaki zihniyete göre bir sezona 5 aşk. Kızıl Goncalar dizisiyle ilgili dediğime geldiniz değil mi? Bak zenginin kızı uyuşturucu müptelası olmuş. Ancak kapalı olanlarsa bir deha olarak anlatılmaya devam ediyor. Yakında açık saçık olan kesimlerin çok ciddi tepkisiyle karşılaşırlar. Bundan emin olun. Ve fakat Kızılcık Şerbeti inanılmaz bir şekilde seyrediyor. Ve her hafta da reyting rekorları kırıyor. O nedir anacığım ya? Hani bir videomda eleştirdim ya, bir aile diğer aileye irtica ediyor diye. Yönetmen beni izlemiş olmalı ki o irticayı bozdu. Herkes <laughs> birbirinden ayrıldı şu anda. Alev gitti annesine dedi ki ben tövbe ettim dedi. Apo kim köpek dedi. Artık onu istemiyorum dedi. Barışalım. Doğa Fatih'ten ayrıldı. Apo kendi kabuğuna çekildi. Kıvılcım'dan Ömer'in ayrıldığını biliyorsunuz. Onu Ertuğrul'a yamamaya çalıştılar. Millet tepki gösterince bu bölümde tekrardan Ömer'e yaklaştırmaya başladılar. İşte komik komik şeyler. Ömer'in oğlu gitti kendisinden yaşlıca birisiyle düşüp kalkmaya başladı. Kıvılcım'ın kızı Çimen gitti evli barklı çoluk çocuk sahibi birisiyle düşüp kalkmaya başladı. Ya hepsine eyvallah dedim de o dizinin finali neydi anacığım ya? Ömer'in hayatına giren Görkem'i Fatih'e istemeye gittiler. Emin olun Twitter'a girdim, herkes böyle.
Herkes şok. Yani dizide tepkiye göre yeni bir senaryo yapmazlarsa eyvah ki de eyvah. Fragmanını izledim. Dedim ki acaba <laughs> burada geçit verecekler mi? Baktım dizideki o Görkem adındaki kız, ya ne olacak gidiyor Ömer'e. Senin yeğeninle olmuş, senle olmuş. Genişliğe bakar mısınız? Ha tabii ki Erdoğan oturup bu dizilerle zaman geçiriyor, bunları izliyor demek kendisine haksızlıktır. Emine Hanım'ın oturup bu dizileri izlediğini düşünmüyorsunuz değil mi? Ama be kardeşim, bu ülkenin iktidarı tarafından organize edilen bir RTÜK'ü var. RTÜK bunlara hiç bakmıyor mu? Ya siz ne yapıyorsunuz? Türk aile yapısı ananelerine, örf adetlerine ters olan şeyleri siz niye bu topluma böyle empoze ediyorsunuz diye müdahale eden yok. Gündüz kuşağından zaten bıktık, usandık. Ya o programlarda yaşanan ilişkiler insana saç baş yolduruyor. Bir yerde oturuyorum, baktım gündüz programı oynuyor, alt yazı geçiriyor. Eniştem beni başka bir kadınla aldattı diyor. Anlamadım önce. Nasıl yani dedim. Sonra jeton düştü. Senin enişten otomatikmen ya kardeşinin kocasıdır ya efendime söyleyeyim halanın, teyzenin, kuzeninin, ya birisinin kocasıdır. Kendi yaşadığın rezilliği anlatmıyorsun da aldatıldığına mı ayıplanıyorsun? Millet ağzı açık dinliyor. Allah lanet etsin ya dedim. Böyle bir rezillik, böyle bir kepazelik evimizin içine kadar sokanlara gerçekten Allah lanet etsin ya. Böyle bir rezillik olur mu be kardeşim? Ya kadın gelip stüdyoda feryat ediyor. Gelinim kayboldu, gelinim kayboldu. Ya dedim ki keşke bütün kaynana gelin ilişkileri böyle olsa. Meğer bunun gelini kadının işbirlikçisiymiş. Kadının kocasına fare zehri içirmişler. Geliniyle birlikte. Ama adamın maşallahı var. Fare zehri bile adamı öldürmemiş. Rezilliğe bakar mısınız Allah aşkına? Ya sinemalara gidiyorsun, müstehcen bir filmse artı 18 yapıyorlar. Be kardeşim, Türk televizyonlarının izlenme kuşağının olduğu bir saatte, yani saat 8'de başlayıp 12'ye kadar bu ülkenin insanına aleni bir şekilde aldatma, fuhuş, uyuşturucu, yani ne ararsan var. İnci taneleri. Ya pavyona rağbet oldu bu hafta bu ülkede ya. İnsanlar pavyona gitmek için zemin arıyorlar. Ulan ne güzel bir yermiş diyorlar. Sen pavyonu böyle güzel göstereceksin. Beri tarafta bir dergahın içerisindeki entrikalarını milletin gözüne sokacaksın. İşte dergahlarda, medreselerde de bu tür fitnelikler, bu tür fesatlıklar, şeytanlıklar yapılıyor diye milletin beynine bir şeyler enjekte etmeye çalışacaksın. Sen bunu yapabilirsin ama ne yazık ki bu ülkenin bir RTÜK'ü var ve buna seyirci kalıyor. Ben bu ülkenin bir vatandaşı olarak bunlara sitem ediyorum kardeşim. Allah rızası için birisi bunlara el atsın ya. Ya senaryoda bir fuhuş olmak zorunda değil. Ya senaryoda bir aldatma olmak zorunda değil. Bir uyuşturucu sahnesi olmak zorunda değil. Ya da bir gay karakterinin olmasına gerek yok. Zaten Türkiye'de bir alternatifi yok ki dizilerin. Oturup mal mal izliyoruz yani bir şekilde. Başka meşgalemiz yok. Dışarı çıkacak durumumuz da yok. Hayat pahalı. Sokağa çıkmanın maliyeti 2000 lira. Sıkıyorsa çoluğunla çocuğunla akşamleyin bir yere git, bir yemek. Eve gelirsin, çoluk çocuğuna kendine lanet okursun. Ya bir suyun fiyatı olmuş 100 liraya. Ya kim kimi tutarsa kim kimi kazıklarsa mantığı var. Bir bardak çay 50 lira. O çayın yanına bir tane kurabiye koyduğun zaman 70 lira abi. Ha, yanına bir tane de çiçek koymuşlarsa 100 lira bayılmak zorundasın. Çiçek de suni ha, koku moku da yok. Ya bu zulüm karşısında oturuyorsun evinde, huzurlu bir şekilde yaşamaya çalışıyorsun. O huzurunu da bu senarist bozuntuları getiriyorlar. Senin ailenin içerisine fitneyi, fesadı, namussuzluğu, ahlaksızlığı getiriyorlar. Senin gözüne gözüne sokuyorlar. Ya hangi çağda yaşıyoruz? Yani televizyonu mu kapatalım? Tamam, televizyona lanet olsun deyip kapat. E be kardeşim, sosyal medyada bu diziler yayınlanıyor. E sosyal medyayı da mı izlemeyelim? İyisi mi bari yaşamayalım. Vallahi de billahi de artık ölüm parayla olsa birçok kişi gider parayla ölüm alır, ölür. Hayatını kurtarır ya. Buralardan çıkıp devlet yetkililerine yalvarıyoruz. Arkadaş, Allah aşkına şunları artık terk edin ya. Ya ülkeyi biz terk edemiyoruz. Maalesef öyle bir şansımız yok. Ya bari dönüp bu millete birazcık merhamet edin ya. Ya yapılacak tek şey var. Ya kardeşim, diziyi bana getirdim, baktım. İçinde belli başlı şeyler var. Ben bu diziyi yayınlamıyorum kardeşim. Hepsi bu kadar. Ya da televizyon sahibi o diziyi kabul etti, yayınladı. RTÜK devreye girecek, diyecek kardeşim sen bu diziden para mı kazanıyorsun? O parayı bana vereceksin. Ceza üstüne ceza kesecek. Yapılacak şey bu. Ama tüm bunların oluşabilmesi için bu gündüz kuşağındaki programların derhal yayından kaldırılması lazım. O programlara geçit verirsen dizilere seyirci kalmak zorundasın. Çünkü gündüz programında yaşananlar dizilere rahmet okutuyor. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.